Komando Binbaşı Murat Kemal Yetişen'e ithafen. Tüm aziz şehitlerimizin anısına. Şehadete yürüyorum, tutmayın beni. Bırakın vursun düşlerime ayaz. Bir Kemal vardı deyip unutmayın beni. Giyindim kefeni, karlardan beyaz. Gidiyorum, elveda tüm sevdiklerim. Vakitsiz ayrılık kapıya geldi. Yarım kaldı belki hoş dileklerim. Kör bir kurşundu, göğsümü deldi. Bana da nasip oldu şehitlik katı. Ne büyük şereftir, şükürler olsun. Vatan için terk ettim dünya hayatı. Dost düşman duysun, vatan sağ olsun. Alnım ak, başım dik, mutluyum bugün. Peygamberler katında hazırdır yerim. Bugün bayram bana, bugün düğün. Toprağa düşse de naciz bedenim. Tek baki kalsın vatanın taşı toprağı. Uğrunda şehitlik hoş gelir bize. Bir zarar görmesin dalı yaprağı. Göklerden selam olsun her birinize. Son kez saf tutun musalla taşında. Tekbirlerle cennete uğurlayın. Bir Fatiha okuyup mezar başında, vatan sağ olsun deyip beni unutmayın. Murat Kemal feda olsun vatan uğruna. Yeter ki düşmana fırsat düşmesin. Beni de toprak bastı bağrına. Ardımdan kimseler hiç üzülmesin.